Uluslararası ölçekte sağlık tesisleri, yetişmiş insan gücü ve teknolojik altyapı. Türkiye, sağlık turizminde önemli bir merkez olma yolunda hızla ilerliyor.
Türkiye çok zengin termal yataklarına sahip. Termal imkanlarıyla birleştirerek sağlık turizmi alanında Türkiye'yi dünyada çok bilinir ülkelerden birisi haline getirmeye çalışıyoruz.
İzmir 9 Eylül Üniversitesi artan talebi karşılayabilmek için yabancı ülke vatandaşlarına yönelik sağlık hizmeti verme kararı aldı.
İlk düşündüğümüz şey 100 yatak civarında bir bölümü hastanemizde bu işe ayırabilmek. Kuzey Avrupa ülkeleriyle, İsveç, Norveç, İskandinav ülkeleriyle bu konuda çalışmalar yapıyoruz.
Kaliteli hizmet ve fiyat avantajı Türkiye'yi sağlık turizminde öne geçiren unsurlar.
Bizde sağlık hizmeti ucuz. Amerika'da bir kalp ameliyatı aşağı yukarı 30 bin dolara mal oluyor. Bizde 2-3 bin dolar gibi paraya mal oluyor aşağı yukarı.
Yabancı konuklara hastanede ameliyattan diş tedavisine kadar her türlü sağlık hizmeti verilecek.